Merhaba dostlar. Bugün sizinle yonca şeklinde bir anahtarlık yapacağız. Bunun için ilk önce malzemelerimizi söyleyeyim. Bir tane anahtarlık aparatı. Yeşil renkli, istediğiniz yeşil tonunu kullanabilirsiniz. Uğur böceği yapmak için kırmızı, uğur böceğinin kafasını yapmak için siyah, koton ipe ihtiyacımız var ve boncuk elyafla da dolduracağız. Şimdi ilk önce yoncamızı yapacağız. Ben bir parçasını hazırladım. Diğer parçayı da birlikte yapacağız. Şimdi hemen sihirli halkamızı yapıyoruz. İpimiz arasından geçiriyoruz. Topladık ve parmağımızdan çıkartıyoruz. Şimdi sihirli halka içerisine sık iğneler yapacağız. Sık iğneyi yapmak için sihirli halkanın arasından tığımızı geçirdik. Başını doladık, çıkarttık. İkisini birlikte çekiyoruz. Bu şekilde sık iğneler yapıyoruz. Toplamda 8 tane olacak. 2 3 4 5, biraz küçültüyorum. 6 7 ve 8. Şimdi ipimi çektim. Ortasını kapattım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine geldim. İki lobunu birden aldım. İpimi arasından geçirdim ve diğer ipimin arasından geçirerek kaydırma yapıyorum. Evet, şimdi bir tane zincir çektim. Kaydırma yaptığım yuvaya iki tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada her bir yuvaya iki sık iğne yapacağız. Toplamda 16 tane sık iğnemiz olacak. 1 2 3 4 aynı yuvaya, 5 6 aynı yuvaya, 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Evet, 16 tane yaptık ve kaydırmamızı yapıyoruz. Bir saniye, ben şunu bir düzelteyim. Evet, şimdi diğer sıramıza devam edelim. İki sıramızı ördük. Üçüncü sıradayız. Şimdi ilk yuvamıza bir tane yaptık. İkinci yuvaya iki tane yapıyoruz. Bu sırada da bu şekilde artırmalar yapacağız. Bir tek bir çift. 3 oldu. 4 5 6 aynı yuvaya. 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15, pardon, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Evet. Sonuncu da çift olarak denk gelir. Artırmalarda bu şekilde doğru yapıp yapmadığınızı da buradan anlayabilirsiniz. Saymadan da yapabilirsiniz. İlk sık iğnemizden kaydırmamızı yapıp bir zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvaya battık. 1, 2. 2 tane tek, bir tane çift yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, pardon, ipim ayrılmış. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet. Şimdi son yuvamıza geldik. Ama pardon, son yuvamıza demişim. Ben bir yerde hata yapmışım sanırım. Evet, son yuvamız boş kaldı. Bir saniye. Şurada hata yaptım. Demek ki hemen sökelim. Tekrar örelim. Evet. 1, 2, 3, 4. Böyle sayayım. 1, 2 tek, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Evet, şimdi doğru oldu. 3, 4, bir tane hata yapmışız. Şimdi şu kaydırma yaptığımız ilk yuvamızdan kaydırmamızı yaptık.
Tam üst üste gelebilmesi için eşit olması gerekiyor. Ben hatalı olduğunu mutlaka söküp yeniden örüyorum. Şimdi diğer sıramıza geçtik. 2, 3, diğerinde 2 ördük, bir artırdık. Bunda 3 sık iğne, 4, 5, 1, 2, 3 ördük, 1, ikinci sık iğne, 1, 2, 3, tek, 4, 5. Bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3. Şimdi bakın şu alttaki gördünüz mü ikili? Orada artırma yapmışız. Yine aynı yere artırma denk geliyor. Doğru yapıp yapmadığınızı buradan da anlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde de sayabilirsiniz. Veya alt sıradan çift yaptığınız yerleri takip ederek o şekilde devam edebilirsiniz. Kaydırmamızı yaptık. Şimdi 40 taneye çıktı. Bu sırada da tek öreceğiz. Bunu da sayarak tek tek gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Evet, şu kaydırma yaptığımız ilk yuvamıza kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonuncu sırayı yapacağız. Bunu da 40 tane öreceğiz. Ben bunu yine kamera arkasında öreyim. İpimizi kopartmayın. İkisini birleştirme işlemine geçeceğiz.
Şimdi tamamladım. İkisini de şöyle iç kısımları, bakın ipler içte kaldı zaten. Bu ipler iç kısımda kalacak şekilde üst üste getiriyoruz. İkisinin başlangıcını da aynı yere getireceğim. Şurada koparttığımız ipi içeriye aldım. Şöyle. Şimdi buradan iki lobumuzu aldım. Diğer parçamızdan da iki lobumuzu alıyoruz. Burada düğüm attığımız için birazcık zor geçiyor tabi. Bu tarafa kaydırma yaptım. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi başını doladım. Yanındaki yuvaya geçtim. İki lobunu buradan aldım. Diğer taraftaki de iki lobunu aldım. 4 lob oldu. Arasından geçirdim. İkili trabzan yapacağım. 1, 2 kere de çıkartıyorum. Başını doladım. Aynı yuvaya ikili trabzan. Şimdi başını doluyorum. Yanındakine geçeceğim. Şurada bir ipim kalmış. Pardon, şunu tekrar düzeltelim. Sık iğnemden sonra ikili trabzan. Oğlum gece ateşlendi. Biz hastaneye acile gittik falan. Uykusuz kaldım biraz, böyle takılıyor, ipler kalıyor falan. Evet, şimdi üçlü trabzan yapacağım. İlkini tek alıyorum. 2 aldım, 2 aldım. Başını doladık. İlk yuvaya tek, çift, çift. Şimdi yanındaki yuvaya geçiyorum. Yine 4 lobunu birden aldım. Tek, çift, çift. Başını doladım. Tek, çift, çift. Başını doladım. Yanındaki yuvaya ikili trabzan. Aynı yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra diğer yuvaya sık iğne. Evet, bu şekilde dilimler yapacağız. Hepsini tamamlayıp geliyorum ben. Sardırıp tekrar izleyebilirsiniz. Evet, şimdi bitirdim. Son bir tane kaldı. Orada şimdi içini doldurma işlemini yapacağız. Burada çok fazla doldurmayacağız. Şöyle küçük bir bölüm olduğu için buradan doldurma işlemini yapıyoruz yavaş yavaş.
Evet, boncuk elyaf kullanıyorum ben. Boncuk elyaf yıkandığında da deforme olup da hani bozulmuyor. Uzun süre kullanılabiliyor. Evet, şöyle her tarafa doğru itiyoruz. Makasla doldurmak kolay geliyor bana. Bu şekilde daha rahat dolduruyorum. Evet, şöyle yayarak, düzenleyerek doldurmanız önemli. Sonradan doldurduktan sonra çünkü düzeltmek daha zor oluyor. Böyle doldurduğunuzda daha güzel şekil vermiş oluyorsunuz. Şimdi bunu yaptıktan sonra uğur böceği yapacağız. Bir de üstüne yonca şeklini vermek için bir dikeceğiz. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Hafif birazcık daha dolduracağım.
Merhaba yeşil dinozor. Gelir misin?
Evet. Yeterli. Şimdi bu kısmı da aynı şekilde kapatacağız. Burada bir tane sık iğnemi yaptım. Başını doluyorum. Yanındakine ikili trabzan, aynı yuvaya iki tane. Başını doladım. Yanındakine geçtim. Aynı yuvaya üçlü trabzan, yanındakine yapıyorum. Şimdi iki tane ikili trabzan ve yuvalarımız bu şekilde bitiyor. Şimdi sık iğnemizi yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Evet, toplam 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 niye oldu? Bir yerde hata mı yaptım ben? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, şunu küçük yapmışım dostlar. Yanlış yapmışım ben. Bunu hemen söküp tekrar düzeltmem gerekiyor. Gerçekten uykusuz kalmak çok kötü bir şey. Kaçıncı hatayı yaptım ya. Doldurmuştum bir de, keşke saysaymışım. Şöyle ikişerli ikişerli yapsam acaba belli olur mu ki? Bunu böyle bıraksam üçlü belli olur. Bunu sökeceğim şimdi. Söküp hemen düzeltip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane oldu. Ama şöyle söyleyeyim. Şuralarda ikişer tane. Hem bunun bitişinde sık iğne yapıyorsunuz. Burada da başlarken sık iğne. Yani ortada iki sık iğne olması gerekiyor. Bu şekilde tam geliyormuş. Ben tarifi okuduğumda bu şekildeydi. Bir tane sık iğne şeklinde söylüyordu. O yüzden öyle yapmıştım ama sizi hatalı yönlendirmeyeyim, yoksa tam denk gelmez, bir tane fazla oluyor. Bir tane fazla olması da bayağı bir sıkıntı. Çünkü bunu dikiş yapacağız şimdi. Hatta bu ipi biraz küçük bıraktım sanki. Şimdi şöyle orta kısmından geçiriyoruz. Tam diğer taraftan ortadan çıkartıyoruz. Şöyle tekrar aynı yerden diğer tarafa çıkıyoruz. Evet, şimdi bir iki tane bırakıyoruz. Şuradan geleceğiz. Arka taraftan çıkacağız. Ama şöyle yapıyoruz. Şuradan geçiriyoruz. Ortasından çıkıyoruz. Evet, ipim biraz kısa gelecek benim. Ben bu ipi değiştirmem lazım. Hatta şunu şöyle yapalım. Allah Allah, bu gerçekten bu model böyle bir şey oldu bugün. Sökmeli gidiyorum sürekli. Videoda da sökeni bilmiyorum. Başka da var mı? <laughs> Yazın yorumlara, gördünüz mü? Yani olmuyorsa gösteriyorum ben, hani gösterdiklerimde oluyor olanlar zaten.
Şimdi bunun şu anahtar aparatını dikelim. Ben bunu dikmeyi tercih ediyorum. Onu da söyleyeyim neden olduğunu. Bir ilk sattım ben bir tane anahtarlık. Ondan sonra fazlaca anahtar takmış sattığım bayan. Bu zaman da tabii ki bu bir ilmekten falan tutturuluyor. Birkaç ilmekle birlikte tutturuyorsun. Yani tutmuyor yine tabii ki, sünmüş orası. Ondan sonra getirdi, ben diktim. Sonrakilerde de hep dikerek devam ediyorum. Yani size de tavsiye ederim. Bakın bu şekilde arka tarafını da göstereyim. Yani diktiğimizde hiçbir zaten görüntüde çirkin falan durmuyor. Ama sağlamlık bakımından çok daha kullanışlı. Evet, şimdi şöyle arkadan bir tane düğüm atalım. Ondan sonra ben birazcık büyük, uzun bir, pardon, bunu burada böyle nasıl bırakıyorum? Uzun bir ip takacağım. Evet, buradan kesiyorum. Tamam. Evet, şimdi böyle. Şimdi uzun ip takacağım ama ilk önce uğur böceğini öreyim. Ondan sonrasında o kısmını dikelim. Ben de bir yeşilden birazcık uzak kalayım. Söktüm falan böyle. Moralim bozuldu benim de. Şimdi sihirli halkamı oluşturdum. Sihirli halkamın içerisine 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 sıkıladım. İlk yaptığım sık iğnenin üzerinden kaydırmamı yapacağım şimdi. Evet. İçeriden de çok ses geliyor. Kapıyı kapatmamışım. Bir tane zincir çektim. İlk yaptığım, biraz önce kaydırma yaptığım zincire 2 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi de ikişer tane yapacağım. Toplamda 10 taneyi çıkartacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yaptım. Bu kaydırma yaptım. Şimdi ilk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yapıp bir zincirimi çekiyorum. Bunu yine biraz uzun bırakacağım. Ve dikmeyi düşünüyorum. Biraz sonra karar veririm. Dikmezsem de kopartırız burayı. Evet, şimdi kafa kısmında siyah kullanacağım. Bir başlangıç ilmeğimizi yapalım. Şöyle buraya tutturalım. 1, 2 zincir çektim. İpimi altına getiriyorum. Başını doladım. Aynı yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Pardon, ipim açıldı arası. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batırıp sık iğne ile kapatıyorum. Evet, kafa kısmımız biraz büyük oldu. Ben bunu ikili trabzan yapmayacağım. Tarifte bu şekilde ikili trabzandı ama başını doluyorum. Çakma sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp sık iğne yapıyorum. Evet, böyle çok güzel. Bir tane zincir çektim. İpimi kestim. Şimdi bu ipimi arka taraftan yürüteceğim. Evet. Şimdi ipimizi keselim. Buradaki ipimizi de keselim. Şimdi bunu üzerine dikeceğim. Burada dursun. İlk önce yeşili yapalım yoncamızı. Ondan sonrasında yapacağız onu. Evet, biraz uzunca yeşil ipimizi kestim. Uç kısmını bağlıyorum. Evet, düğüm attıktan sonra şu orta kısımdan girip yukarıya çıkıyorum.
Evet. Şimdi ipimizi iyice çekelim. Düğümümüz içine geçer. Evet, şimdi tekrar ortaya gelip diğer taraftan ortadan çıkartıyoruz. Biraz sıkıladık. Sonra yukarıdan iğnemizi geçiriyoruz. Birazcık çekiyoruz. Tekrar aynı yerden çıktık. Pardon. Oradan geçirdik. Bir iki tane bıraktım şimdi. Şimdi şu arka taraftan ikinciden çıktık. Tekrar ortadan buradan geldik. Buradan geçirelim tekrar. Evet, şimdi iki tane yine dört yerden dikiş atmış olacağız yani. Of. Takılmanın sırasıydı sanki. Evet. Bazı günler böyle oluyor. Retroda mı çekiyorum acaba? <laughs> Pek de astronomi takip etmem ama ablam çok söyler. Ondan retroları falan duyuyorum böyle. Bir terslik var yani bunda, bilmiyorum nedir. Ay, bitiriyorum ama. Yani hepiniz yaşamıyor musunuz? Sonuçta hepimiz de yaşıyoruz. Evet. Şöyle gel çekelim birazcık. Sıkılayalım ve ipimizi kopartalım. Şimdi ben bu videoyu bir kapatıp geliyorum. Evet, şimdi ipimi taktım. Şu burada kaldığı için şöyle tutuyorum. Şimdi şuraya yapacağız. Alttan yeşilden alıp kırmızıdan çıkartıyorum. Yukarıya kadar çıkartabilirsiniz zaten, sorun değil.
Orada renk görünmeyecek. Şöyle alt taraftan çıkarttım. Birkaç yerinden tutturmamız yeterli. Burada isterseniz silikon yapabilirsiniz. Silikonla da yapıştırabilirsiniz. Ben birazcık daha böyle sağlamcı, çok silikonla bırakmıyorum. Genellikle dikişte yapıyorum. Pardon, buradan geçirmemişim. Hastalıklar çok duyuyorsunuz işte. Eşim de hasta, oğlum da hasta. Bende de var kırgınlık. Direkt şey değil ama sürekli hapşırıyorum. Evet. Şöyle bir kez daha çıkartacağım şuraya. Buradan olmadı. Şöyle şuraya çıkartıp ondan sonra yukarıya çıkartayım. İkisini birden yapamadık. Evet, sesim de iyice gitti sanki bugün. Daha kısık sesle konuştum sanırım. Moralim bozuldu çok şey yapınca, olmadı gibi geldi. Evet, şimdi diğer tarafa çıkıyorum ve buradan kesiyorum. Neyse, sonuca bakmak lazım. Sonuçta güzel oldu bence. Şuradaki ipimizin fazlalığını keselim. Evet, işte anahtarlığımız, yonca anahtarlığımız hazır dostlar. Şimdi bu dikişleri isterseniz şu üstten de yapabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi bırakırsınız. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere dostlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Çok doğal videolarım var. Hoşça kalın.